Evet arkadaşlar, merhaba diyorum ve canlı yayınıma başlıyorum. Songül abla ilk ben. Evet, inşallah uğurlu gelirsin tatlım. Çok teşekkür ederim Songülcüm. Nasılsın? Evet, aslında bu akşam yedide açmayı düşündüm ama olmadı. Ee, ilk gelenlerden oldun. Teşekkür ediyorum. Canım benim. Ne yaptın bugün Songül, söyle bakalım. İyi, Allah iyilik versin Songülcüm. Evet, vallahi bugün ben e, sabah saat sekiz sekiz çeyrek geçe bir açtım, vallahi üçte kapattım. Çok güzel bir sohbet vardı. Geldin mi oraya bilmiyorum ama galiba geldin Songül. Güzel geçti yayın. Sağ olsun arkadaşlar. Bayağı bir yardımcı oldular bana. E, sabah saat sekizde falan açıyorum, çeyrek geçe veya buçukta. Bir, bir buçuk saat ben canlı yayına katılıyorum artık. Erken oluyor çünkü. Kalkan olmuyor. O arada e, şey yapıyorum. Konuşuyorum. Birebir konuşuyorum. Ondan sonra arkadaşları bırakıyorum. Çok ender uğruyorum ondan sonra şeye. Ödev yapıyorsun Songülcüm. Ödevini yapıp gelsen olmaz mı? Yani bence öyle yapsan. Hem ödev yapıp hem burada konuşamazsın ki. Bence rahat rahat ödevini bitir, öyle gel, olur mu tatlım? Ee, merhaba <laughs> Mehdiye. Hoş geldin arkadaşım. Sosyal, hoş geldiniz. İyi akşamlar. İkisini yaparsın. O zaman şöyle bir şey sorayım. Derslerin nasıl? Evet, sosyal e, <laughs> burada. Lisa, <laughs> Asya. Ben yine Lisa diyeyim size. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin canım. Çok sağ ol. Sen de sağ ol arkadaşım. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim. Evet, çatıda altı arkadaşım. Onların her birini tek tek te- çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. <laughs> Canım benim. Hadi bakalım Lisa. <laughs> Şey sosyal kelebek yapamıyorum. Çok özür diliyorum. Ne olursunuz demeyin öyle. Ben çok üzülüyorum ondan sonra. Diyorsunuz veremiyorum hiç kimseye. Çünkü birini benden çok istiyorlar. Hani öyle de bir şey olamaz değil mi? Herkese verirsem nasıl oluyor? Ya çok da mod önemli bir şey değil ya. Vallahi ben iki üç tane arkadaşım var. Özellikle onlar gündüz yayınları devamlı bekledikleri için verdim. Samimi söylüyorum. He, çatı ne demek? Çatı ben şu yukarıda siz de görüyor musunuz? altı kişi var şu anda mesela. Onlar e, sizin gibi yazmıyorlar orada duranlar. <laughs> Abla seni çok seviyorum. Ay güzelim ben de seni seviyorum. Çok sağ ol. Sevim sev. Hoş geldin. Hoş geldin arkadaşım. Ay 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 ay. Hey Allah'ım ya. Of. Evet kordonlar bana sarıldı. Uzatma kablosu var. <laughs> Evet şöyle yapayım. Hay Allah. Ee, ee, nasıl altta bir şeyler çıktı ya. Of. Evet bir şey yaptım ama anlayamadım vallahi. <laughs> Evet Sevimsay. Baş parmak yukarı diyorsunuz. Vallahi bir şeyler çıktı ama alttan bir türlü toparlayamıyorum. Hmm, Lisa iyiyim. Çok teşekkür ederim canım. Evet sorabilirsin Mehdi'ye. Ha çatıdayım diyor. Evet canım benim. Evet ya burada bir şey oldu arkadaşlar. E, Şu an e, sesini falan da alamıyorum. Bir şey oldu. Normal yapsam.
Evet arkadaşlar, ben e, yayını e, kapatmak zorundayım. E, Şimdi altta bir dönem bir şeyler var. E, yazı çok yukarı çıktı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ben e, hemen kapatıp açacağım. <laughs> Sen benim kanalıma abone oldun. Oldun. Sağ ol. Allah razı. Ay, rica ederim. Olur mu öyle şey? <laughs> Sen bana geldin misafir olup ben de sana geldim tabii ki. <laughs> Rica ederim. Şimdi e, çocuklar ben bir kapatıyorum. Tekrar açacağım. Oldu mu? Ayrılmayın buradan. Bekliyorum sizi. Nasıl? Aa.